Dur şöyle.
Abla onun ayakları yere değiyor mu yoksa değmiyor mu? Değiyor. Değiyor. Değmez abla boğulur mu?
Hı. Sen
Zaten oradaki büyük ördeklerin ayağı yere değmiyordu.
Evet yere değmiyorlar onu. Taramalı makine gibi ya.
Ay.
Su makinesi.
Tam suyu dökeceğim kafasına. Aşkım yapma sen.
Ay götü bak götü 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 ya.
Sana bir çık.
Aa! Ne oluyor lan? Abi sanki yüzüyor gibi ya. Ayağı azıcık yere değiyor.
Kirleri nasıl çıkıyor değil mi?
Evet. Bembeyaz oldu bu.
Sena yapma.
Oh, oh gıksı. Bir de sen içine giriyormuş komple.
Yapma.
Bir de desene e, oradaki ördeklerin gibi olmuştu.
Yap.
Ay. Çıkar yapma acıdı döndü.
Ay baba boğazına bak. Ne kadar zayıfmışsın sen.
Abla bir şey diyeceğim.
Sana şişko diyenler kusurusun.
Abla abla şuradaki tüylerine bak.
Onlar doğuştan öyle galiba.
Ya, İncitirsin.
Orada.
Mesela
Yok ben nazik oluyorum da Sena yapmasa Sena ayağını koyma bak suyu kirletirsin.
sana nasıl?
Çıkar aferin sana. Ay.
Bir de ama abim de yapabiliyor.
Sena yapma.
Abla sana yaralarımı soyuyor baksana.
Sena.
Kabuk dolu yaran soyuldu bugün.
Sena yapma. Yiğit yapma.
Aa, oradaki tüyüne bak.
Abla ben bir şey yapmıyorum. Oha!
Size
Ayağın yere değiyor. Ayağına dokundum.
Tam eşek ya.
Ayağı çok yere değil.
Az önce nasıl suyun altına giriyordu çıkıyordu. Sena yapma Allah'ım. Yiğit yapma.
Gerçekten annem girdi.
Allah!
Ellerinizi çekin siz.
Allah biraz daha koy ya. Yüzsün tam yüzsün. Yüzmeyi öğrensin. Biraz daha onu ye- bu yetmez ki.
Yeter Ayşe yeter.
Bir günde bitirir.
Ayşe yeter. Taşırırsın. Ayşe sıcak su.
Sena.
Ayşe ayağını sıcak fazla sıcak su koyma.
Yo ılık su. Bak.
Tamam yeter Ayşe.
Ay.
Ya of ya. Tam tam için.
O burnuna bakayım sen. Ay gördüm.
Ama bu abla bu zayıfmış ya. Baksana. Bu çok zayıf. Ama tüyleri tüyleri.
Tamam yapmasanız hayvan öyle olacak.
Abi bak bir de başını söküyor böyle çalışacak. Ya böyle böyle yapınca saçı dağılıyor değil mi?